Mesela dünya şunu konuşuyor. Yapay zeka şirketi openai diye bir şirket var. Bu şirketin adı openai. Eee, hem hisse senetleriyle hem işte efendim içindeki tartışmalarla bunun bir C E O'su vardı Sam Altman diye. Bu adam bir istifa etti falan. Bu yapay zeka şirketi openai önemli bir şirket, önemli bir girişim ve yapay zeka uygulamalarıyla, eee, birçok yeni girişimde bulunuyor. chatgpt bunlardan biri mesela openai içerisinde. chatgpt, bilmiyorum hiç kullanmadınız herhalde chatgpt. Benim oğlum ve bütün gençler kullanıyor. Bazı okullarda yasaklandı. Şöyle bir şey, bir yapay zeka uygulaması, aplikasyon gibi düşünün. Eee, bir ekran geliyor, eee, cep telefonunuza ya da bilgisayarınıza ve sorular soruyorsunuz. Ve o sorulara size sesli olarak da cevap verebiliyor. Bir transkriptle, yani bir metin yazarak daha kullanıyor musunuz? A, herkes kullanıyor. A, eyvallah ya. Tamam, peki. Şimdi orada o zaman bir ses, eee, versiyonu var ChatGPT'nin. Yani bilgi almak istediğiniz konuyla ilgili size sesli yönlendirmeler yapan ya da sesli makaleler okuyan bir, bir ses var. Bir ses var. O sesin çok ünlü bir Hollywood yıldızı olan Scarlett Johansson'ın sesi olduğu söyleniyor. Daha doğrusu otantik sesi değil. Yani kendi sesi değil ama onun sesinden üretilmiş. Yani kadının sesini almışlar iddiaya göre. Eee, Scarlett Johansson'ın iddiasına göre kadının sesini almışlar. Çok ünlü bir ses Scarlett Johansson'ın sesi tabii ki de. O sesi bir küçük işlemden geçirmişler. Yani bir tık bozmuşlar, bir tık bozmuşlar ve arkasından da kadının sesini ChatGPT'nin sesi yapmışlar. Scarlett Johansson kafayı yemiş vaziyette. Eee, OpenAI'ya büyük bir dava açtı. Bütün dünyada kullanılıyor. Milyonlarca kişi, milyonlarca milyonlarca kişi aslına bakarsanız bu uygulamayı kullanıyor şu anda ve her yerde Scarlett Johansson'ın sesine çok benzeyen, tam o değil ama ona çok benzeyen bir ses var. Scarlett da diyor ki, eee, Scarlett da diyor ki böyle bir şey kullanamazsınız. Bö-, ben izin vermedim, benim sesimi yapamazsınız. Şimdi maç özetleri diyor ki ne var yani izin verse? Yani öyle değil o iş çünkü, e, üretilmiş, yani benzetilerek kadının sesine üretilmiş bir sesi her şeyde kullanabilirsin. Ne bileyim bir porno film içinde de kullanabilirsin mesela. Nasıl koruyacak bu insanlar kendi seslerini? Dünyada ses hakları sorunu diye bir şey var artık. Ses hakları krizi. Mesela benim geçenlerde Instagram'da bir videomu attı bir arkadaş. Ben varım videoda. Ben konuşuyorum. Kendi sesim ama bir reklam filmi. Ya, inanılmaz bir şey. Benim böyle bir iznim yok. Böyle bir film çekmiş değilim. Ee, yani chatgpt kullanmayan yok artık demiş Jülide. Çok haklı. Çok haklısın Jülide'cim. Şimdi bu kadının böyle bir krizi oluştu ve, e, Scarlett Johansson OpenAI'ye ve ChatGPT'ye dava açmak istedi. Açarsa çok büyük para kazanır, söyleyeyim size. Kendi sesinden, e, üretilmiş bir ses olduğu ortaya çıkarsa teknolojik olarak bilirkişi raporlarında dünyanın parasını alır bu şirketten. Ve ondan sonra da kazandıktan sonra da davayı telif hakkın, telif haklarından, Amerika'da bu iş çok ciddi, telif hakları meselesi, dünyanın parasını kazanır yine çuvalla. Geçmişte de mesela Eee, Bette Midler'dan esinlenerek bir reklam filmi çekilmiş. Tom Waits'in oynadığı bir filmden esinlenerek bir, eee, şey şirketinin, eee, adını siz söyleyin, bir, bir cips şirketinin reklam filmi çekilmiş. Ve her ikisi de dava açmışlar. Biri bin dokuz yüz seksen sekizde olmuş, kendi seslerinden esinlenerek yapıldığı için. Frito-Lay, ha, Frito-Lay, e, reklamında da Tom, e, Waits'in, şöyle fotoğraflarını da göstereyim hatta. Bir saniye, evet bu olmalı herhalde. E, böyle şeyler yapılmış ve bu insanlar da dava açmışlar, dünyanın parasını kazanmışlar. Şimdi çok enteresan bir şey söyleyeceğim size. Dünyada bu ünlülerin seslerini koruyan telif hakları şirketinin kurucusu bir Türk. Evet, Londra based, yani Londra merkezi DeepZen diye bir şirket. Kemal Kılıçdaroğlu Londra'ya, çok tartışılan Londra seyahatine gittiğinde bu şirketi de ziyaret etmişti ve bu şirketin Türk, e, e, şeylerini, girişimcilerini, Türk kurucularını da görmüştü, tanımıştı. Şimdi bu şirkete gidebilir örneğin Scarlett Johansson ve diyebilir ki bu ses benim sesim mi ya da benim sesime, e, bir şey, e, yani benzetilmiş bir ses mi? Kendisinin seslerinin telif haklarını yasal olarak koruma altına alabilir. Ünlü sesler, politikacıların sesi mesela. Atıyorum Obama'nın sesi, herkesin bildiği bir ses. Erdoğan'ın sesi, geçenlerde böyle bir telefon kaydı davası yaşandı biliyorsunuz. Bir ses, aynı Erdoğan'ın sesi. Bir kişi bu sesin aynısını almış ve iş adamlarına telefon açıp sana şöyle bir ihale verdim, şuradan şu kadar komisyon yatır şu, şu hesap numarasına falan diye. Siz gördünüz mü o dolandırıcılık davasını? Yani Erdoğan'ın sesi bile, e, aynı şekilde taklit edilebiliyor. Taklit de değil, aynısını alıyorsun bak, üç saniye yeterli. Benim konuşmamdan üç saniyelik bir kesit aldığın anda bunun aynısını makinede üretebiliyorsun ve her türlü cümleyi söyletebiliyorsun o sese. Ee, ya bu çok enteresan bir şey. Gökçe diyor ki ChatGPT'ye Özlem Gürses gibi konuş diyorum. Aman abi bulaşma, tersi pistir diyor. <laughs> Ay Allah. <laughs> Ay Allah'ım, izleyici kitlem şahane ya. <laughs> Gökçe valla demiyordur herhalde ya. <laughs> Tersim pistir ayrı da yani. <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Ümit Özdağ yapay zeka ile söyletilen şarkı şarkının orijinalinden daha çok tuttu diye yazıyor Taka'da. Evet. The Weeknd'in sesini mesela bir TikTok kullanıcısı üretmişti üç saniye kesip ve kendi bestesini The Weeknd'e söyletti. Ve bu şarkı, yani aslında The Weeknd'e ait olmayan şarkı Billboard listelerine girdi. En top sıraya yükseldi. O zaman fark ettiler ne oluyor lan falan diye. Bizim böyle bir şarkımız yok. Kim yapmış bunu falan diye ve o TikTok kullanıcısını buldular. Bütün listelerden indirildi şarkı. Adama dava açtılar falan. Ve acayip günlere gelmiş vaziyetteyiz. Ee, ve burada bu fuarda aslında yapay zekanın milyon, e, farklı uygulamasını da görüyorum, şahit oluyorum. Ama tabii, e, bak <chuckles> Murat diyor ki sizi de kullanıyorlar Özlem Hanım X'te. Doğrudur, ben yani görmüyorum. Ben görmüyorum gerçekten de. Son Bükücü diyor ki, e, <chuckles> ay, cadaloz mu? Yani <chuckles> tatlı cadı diyelim. Cadaloz da diyelim. Hadi öyle de diyelim. Hiç fark etmez. Ne diyorsanız deyin arkadaşlar.